Arkadaşlar merhaba. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi dün KAP'ta Kontrolmatik'in bir haberi paylaşıldı. Piyasa kapandıktan sonra yirmi bir yirmide bu haber yayınlanmış arkadaşlar. Haber şöyle: özet bilgi, bağlı ortaklığımız Progresiva Enerji Yatırımları A Ş'nin depolamalı rüzgar enerjisi santrali ön lisans başvurusu hakkında. Haberin detayı şöyle: daha önceki kap açıklamalarımızda bağlı ortaklığımız Progresiva Enerji Yatırımları Ticaret A Ş, Türkiye Cumhuriyeti Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu tarafından yirmi yıl süreyle elektrik enerjisi ve kapasitesi ticareti yapmak üzere tedarik lisansı verildiği ve İstanbul Silivri'de kurulacak olan lityum iyon müstakil enerji depolama tesisi iki yüz elli megawatt bağlantı gücüne ve bin megawatt saat toplam enerji depolama kapasitesine sahip olacağını belirtmiştik. on dokuz Kasım'da resmi gazetede yayınlanan mevzuat değişiklikleri ile depolamalı üretim lisansı alma hakkı doğmuş idi. Bu hak kapsamında iki yüz elli megawatt rüzgar enerji santrali ve bin megawatt saat elektrik depolama tesisi ön lisans alabilmek için yapılan başvurumuz E P D K tarafından uygun bulunmuş olup on sekiz Mayıs iki bin yirmi üç tarihli ön lisans verilmiştir. Bundan sonraki aşamalarda projenin ilerleyişiyle ilgili gelişmeler kamuoyuyla paylaşılacaktır. Kamuoyuna ve yatırımcılara saygıyla duyurulur diye haber KAP'ta paylaşılmış arkadaşlar. Dün yirmi bir yirmide bu haber KAP'ta paylaşılmış. Bundan sonraki süreçle ilgili gelişmeler de KAP'ta paylaşıldıkça bunu sizlerle yeniden paylaşacağım. Kontrolmatik'in grafiğine şöyle hızlıca bir bakalım. Dün yüz on üç nokta altı T L'de yüzde bir nokta bir yükselişle hisse kapattı. Şimdi R S I indikatörünü şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şurada bir destek seviyesi, Fibonacci desteği yüz beş dörtten hisse bir dönüş yapmış. Ne zaman görmüş buraları? Tarih olarak on bir Mayıs, on beş Mayıs, sonra on altı Mayıs, bu tarihlerde şu Fibonacci desteği olan yüz beş dörtten bir dönüş yapmış. Şu anda hissenin fiyatı yüz on üç nokta altı T L'de. Şu iki yüz günlük hareketli ortalama yeşil çizgi yüz yirmi bir nokta beş T L'den geçiyor. Fibonacci direnci ilk direnç yüz yirmi dokuz nokta iki T L arkadaşlar.
Yani ilk direnç noktasına kadar yaklaşık yüzde on üç nokta yedilik bir potansiyel var. Hissenin daha önce test edip geçemediği bir zirve noktası var. iki yüz otuz T L. Oraya kadar yüzde yüz iki nokta dokuz oranında hisse yükselirse daha önceki zirvesine ulaşıyor arkadaşlar. Bu zirve on yedi Kasım iki bin yirmi iki tarihinde görülmüş. Tam yüz doksan üç gün geçmiş. Yani yüz doksan üç günde hisse bayağı bir düşmüş arkadaşlar. Yani altı ayın üzerinde bir süre ne kadar düşmüş yüzde olarak zirveden itibaren yaklaşık yüzde elli oranda hisseyi düşürmüşler. Şu anda hissenin fiyatı geçmiş olarak da iki Kasım iki bin yirmi iki yılındaki fiyatlarında arkadaşlar. Kontrolmatik hissesini geçen sene ben katıl tarafından kanala üye olan arkadaşlarla on dört Nisan iki bin yirmi iki yılında paylaşmıştım arkadaşlar. O zamanki fiyatlarına bir bakalım. Şuralar arkadaşlar on dört Nisan, o zaman yirmi altı T L'ymiş hissenin fiyatı. Yani ben paylaştıktan sonra on dört Nisan'da bu hisseyi alanlar şöyle iki yüz on altı günde yüzde yedi yüz doksan üç oranında kazandılar. Yani eğer zirvede sattılarsa iki yüz on altı günde yedi ayda yedi kat gitmiş arkadaşlar ben paylaştıktan sonra. Ama şu an için hala elinde tutan varsa da dört yüz altı günde yüzde üç yüz kırk oranında hala kazançlar arkadaşlar. Yani hiç ben dedikten sonra alıp satmadılarsa da yüzde üç yüz kırk üç oranında kazançlar hala. Bundan sonraki süreci de bakacağız arkadaşlar. Kanala destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Ayrıca sizlerle özel paylaştığım videoları izlemek için de katıl tarafından kanala üye olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Bu videoda anlattığım yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.